Maymunlarla insanların ortak bir ataları var. Oradan gelişiyor. Bu ortak ata ta Eosen'de ortaya çıkıyor. Yani 50 milyon yıl önce ortaya çıkıyor. Mesela insana en çok benzeyen maymundan tamamen ayrılmış tür Çad'da bulunduğu 7 milyon yıl önce. İnsan nasıl geliştiğine bakalım. Primatlar yaşıyorlar Doğu Afrika'da da Batı Afrika'da da. Şimdi Batı Afrika olduğu gibi duruyor hala. Goriller, moriller, şempanzelerin benzerleri. 30 milyon sene evvel Doğu Afrika yükselmeye başlıyor. Rift Vadisi gelişiyor. Birdenbire ormanlar ortadan kalkıyor. Ormanlar ortadan kalkınca savanlar çıkıyor. Bir grup primat savanda yaşıyorlar. Fakat kardeşim aslan gelirse ne yapacaksın dört ayakta yürüyorsan? Göremezsin aslanı. Ayağa kalkıyorlar. Ayağa kalkıyorlar. Kalça şekil değiştiriyor. Eller serbest kalıyor. Eller serbest kaldığı an birisinin aklına gelen aslanın kafasına bir taş atmak geliyor. Şey yapmaya başlıyor. Alet yapmaya başlıyor. Ayağa kalktığın için beyin gelişmeye başlıyor. Ayağa kalkmak, elleri kullanmakla beynin gelişmesi paralel gidiyor kardeşim. Birdenbire beyin büyümeye başlıyor. Çünkü ihtiyaçların artıyor. Haberleşme ihtiyacın artıyor. Av tekniklerin gelişiyor. Alet yaptığın an daha önce beyinde hiç olmayan merkezlerin gelişme ihtiyacı çıkıyor ortaya.